Evdeyken lütfen beyefendi kardeşlerim, çocuklarınızın yanında hanımlarınızı takdir edin. Benim eşim, Allah ondan razı olsun, çok değerli Zekeriya beyefendi. Mesela abi neredesin falan diye arkadaşları arıyor. Nerede olacağım, sevgilimin yanındayım, baş başa yemek yiyoruz diyor. Ya da diyor ki dünyanın en harika hanımefendisiyle beraberim, çalışıyoruz şu anda diyor. Geçenlerde oğlum evlendi. Allah cümle bekarlarımızın alnına ak yazı yazsın, hayırlı yuvalar nasip etsin. Yavrucuğum nasılsın, ne yapıyorsun, güzel kızım nerede dedim. Dünyanın en harika hanımefendisiyle beraberim anneciğim dedi. Allah'ım sana şükürler olsun dedim. Babasının dilini almış. Birbirlerinin kıymetlerini bilmeyi nasip eyle. Birbirlerine hürmette kusur etmemeyi nasip eyle. Ben çocuklarıma diyorum ki iki şeyi önemsiyorum hayatınızda. Allah'a hakiki kul olma derdiniz olsun. İki, birbirinizle aranız iyi olsun. Bu kadar. Başka hiçbir beklentim yok. Siz iyi olun, güzel geçinin, Allah'la da aranız iyi olsun, ayağınıza taş dokunmasın.